Merhabalar, Eylül ayını geride bıraktık ve yeni bir favoriler videosuyla karşınızdayım. Ama şöyle ki artık bu videolar favori videosu değil. Hem videoların ismini değiştirmek istiyorum. Çünkü bu videoların artık içeriğini birazcık değiştireceğim. Eylül ayında genel olarak izlediğim ne varsa sizlere aktarmaya çalışacağım. Yani beğenmediklerimi de, sadece favorim olan şeyleri değil. Çünkü şöyle ki mesela ben bazen bir film izliyorum, beğenmiyorum ama size bunu söylemiyorum. Sadece beğendiğimi aktarıyorum. Ama halbuki beğenmediğim bir şeyi de aktarmak bir tür incelemedir, bir tür farklı türden bir öneridir. O yüzden her şeyi böyle genel bir ay değerlendirmesi yapmaya karar verdim. Aynı zamanda işte dizilerin, filmlerin, oyunların yanı sıra genel olarak böyle Eylül ayında başka nelerle uğraştım onları da sizlere aktarmaya çalışacağım. Yani birazcık daha kapsamlı bir hale getiriyorum. O yüzden sizlerden bir şey rica ediyorum. Ben bu videolara bir isim bulmak istiyorum. Yani işte A favorileri videosu değil de mesela Eylül neyi olabilir gibi. Öneriniz varsa aşağıya yazın. Umarım anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Bir de çünkü bu ay favorileri videoları genellikle bizim, yani benim kanalda pek alakası olmayan türde kanallar yaptığı için makyaj, moda, güzellik kanalları gibi bu videodan sonra çok alakasız videolara yönelebiliyormuşsunuz. Ona dair yorum yaptınız. O yüzden hani böyle daha kapsayıcı, birazcık daha farklı bir isim öneriniz olursa dinlemek isterim. O zaman başlıyorum hemen. Eylül'de neler yaptım onlardan bahsedeyim size biraz, neler izledim. Aynı zamanda da kanalda neler oluyor. Eylül ayında yeni bir diziye başladım. O da The Last Man on Earth adlı bir komedi dizisi. Çok komik bir dizi. Gerçekten bayıldım. Esprileri şahane ve dizinin konusu şöyle. Dünyada bir virüs olmuş. Bu virüsten dolayı da bütün insanlar ölmüş ama sadece bir kişi kalmış. O kişinin hayatını anlatıyor. Ama buradan şu çıkarımı yapmayın. Yani bu post apokaliptik bir dizi diye düşünmeyin. Değil yani, tamamen komedi. Komedi unsurlarına odaklanın derim ben. Yani böyle mantığınız çerçevesinde sorgulamayın diziyi izlerken. Çünkü dizinin tamam hani esas teması bu olsa da aslında yani tamamen insan ilişkileri üzerine bir komedi dizisi. O şekilde düşünün. Çok güzel bir diziydi. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Keyif alacağınıza inanıyorum ben. Eylül'de başka bir yeni diziye başlamadım ama önceden izlemekte olduğum dizilerin yeni bölümlerini izledim. Bunlardan bir tanesi de Mr. Robot'tu. İkinci sezonunu izledim Eylül'de. Ve ben aslında Mr. Robot'u tamamen sizden çok fazla istek geldiği için başlamıştım. İlk sezonu da bir çırpıda bitirmiştim ve inceleme videosu çekmeyi düşünüyordum. Bunu da söylemiştim aslında. Ama gerçekten ikinci sezonu o kadar kötü ki. Yani gerçekten çok kötü bence ikinci sezonu. O yüzden video çekmek bile istemedim açıkçası. Mr. Robot'u eğer izliyorsanız siz ne düşünüyorsunuz ikinci sezonda yazmayı unutmayın. Eğer izlemiyorsanız spoiler vermeden şöyle anlatmaya çalışayım. Bir tane hacker'ın hikayesini anlatıyor diyebiliriz. İlk sezonu oldukça sürükleyici, oldukça böyle merak uyandıran ve izleme isteği uyandıran bir dizi açıkçası ilk sezonda. Ama İlk sezon ne kadar hareketliyse ikinci sezonda bir o kadar kötüydü bence. Çünkü ellerindeki malzemeyi ben çok hızlı tükettiklerini düşünüyorum. O yüzden de dizi ciddi bir düşüşe geçti bana kalırsa. İlk sezonda da aslında ya ben bu dizinin neden bu kadar hype olduğunu anlayamadım. Yani kötü bir dizi değil, güzel bir dizi gerçekten ama hani yeni bir şey sunmuyor aslında. O kadar çok bildiğimiz hikayeden esinlenmiş ki Fight Club olsun, Matrix olsun, V for Vendetta olsun, yani hepsinin esinlenmesini görüyorsunuz zaten. O yüzden bir sonraki adımı tahmin etmeniz çok zor olmuyor. Yine de güzel bir dizi izleyebilirsiniz. Umarım bir sonraki sezonda düzeltirler ama dediğim gibi ikinci sezonu Eylül boyunca izledim ve hiç beğenmedim. Eylül ayındaki filmlere değinecek olursam film konusunda benim için çok şanssız bir aydı açıkçası. Zaten yeni film çok fazla izleyemedim. 2 tane yeni film izleyebildim. Genellikle biraz yüksek lisans tezim için ilham almaya çalıştığımdan önceden izlediğim pek çok filmi baştan baştan izlemem gerekti. Şimdi onlara değinmeyeceğim ama ilk kez izlediğim filmleri söyleyeyim size. The Sea of Trees diye bir film izledim ve bu film kesinlikle benim için büyük bir hayal kırıklığıydı. Hiç beğenmedim. Halbuki çok beğeneceğimi düşünmüştüm. Bir kere oyuncularını ben çok seviyorum. Çok sevdiğim oyuncular yer alıyordu filmde. Zaten oyunculuk konusunda bir sıkıntı yoktu. Ama filmin senaryosu çok kötüydü ve film hiçbir şekilde akmıyordu. Yani çok iyi, çok daha iyi olabilecek bir filmi bence kesinlikle harcamışlar. Konusu da şöyle: Japonya'da bir orman var ve bu ormanda intihar etmek isteyen insanlar gidip orada intihar ediyorlar. Ve Amerikalı bir adam oraya intihar etmeye gittiğinde başka biriyle tanışıyor. Onların ormandaki hikayelerini anlatıyor ama aynı zamanda da işte adam geçmişine giderek hayatını sorguluyor vesaire. Ama dediğim gibi gerçekten benim için bir hayal kırıklığıydı bu film. Eğer siz izlediyseniz siz beğendiniz mi? Beğenen var mı bu filmi? Çok merak ediyorum. Eylül'de izlediğim ve hiç beğenmediğim ikinci film ise Alice'in ikinci filmi oldu. Gerçekten bence kötü bir filmdi. Hatta belki biraz acımasız olacak ama çok dandik bir filmdi. Şöyle söyleyeyim, hani ilk film Alice Harikalar Diyarı'nda çok kötü değildi. Yani bana kalırsa Tim Burton'ın en kötü filmiydi ama yine de birazcık daha izlenilebilir bir filmdi. Hani böyle senaryosu güzeldi, hikayesi güzeldi. Hani zaten o dünya güzeldi. Ama bu sefer hiçbiri olmamış. Yani zaten esas senaryo kötü. Yine Alice gidiyor Harikalar Diyarı'na. Başka bir sorunu çözmeye çalışıyor. Hani spoilersız nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama hani gerek yoktu bence böyle bir şeye. Zaten bu ikinci filmde Tim Burton yapmamış yönetmenliği. Sadece yapımcı olarak bulunmuş. Belki de onun etkisidir. Belki de o yüzden bu kadar Dandik olmuştur ama hani üzerine zaten çok bir şey söyleyemeyeceğim açıkçası. Keşke bu kadar iyi oyuncularla iyi bir Alice filmi çıkarabilselerdi. Gelelim Eylül'deki kitaplara. Uzun zamandır okumak istediğim bir yazar vardı. O da Haruki Murakami. Kendisi böyle çağdaş yazarlar arasında son zamanlarda çok popüler olmuş bir yazar. O yüzden açıkçası birazcık temkinli yaklaşıyordum kendisine ama çok sevdiğim insanlardan da hakkında iyi yorumlar alınca artık kitaplarını okumaya başlamaya karar verdim. Ve neye başladım? 1Q84'e başladım. Bu 3 ciltlik bir kitap. O yüzden şu an kitap hakkında konuşmayacağım. Çünkü ben sadece 2 cildini okudum. 3. cildini okuyunca bir sonraki aya herhalde kalır. Birazcık daha ben size ayrıntısıyla konusu, beğenip beğenmediğimi söylerim. Şu an bitirmediğim için hani bir şey söylemek istemiyorum açıkçası 2 cilt hakkında. Sadece şunu söyleyebilirim ki değişik bir yazar. Yani dilini beğendim. Oldukça böyle çok fazla betimlemelere başvuran bir yazar ama hani bu benim hoşuma giden bir detay oldu açıkçası. Daha çok böyle hikayeyi gözümde canlandırmak rahat oluyor açıkçası. Ve tabii ki de bu kitabın şey dikkatimi çekti benim. Ne görüyorsunuz burada? Hani direkt 1984'ten esinlenmiş. Belli ki ona bir göndermesi var kitabın diye düşünüyorum. Üçüncü cildi de okuduğumda dediğim gibi birazcık daha size ayrıntılı <laughs> bahsedebilirim. Özetle bu kitabın 3. cildini okuduğumda sizlere daha ayrıntılı bir şekilde sevip sevmediğimi söylerim. Birazcık daha bilgi vermeye çalışırım. Dediğim gibi şu an bitirmediğim için hani üzerinde çok fazla konuşma hakkını kendimde görmüyorum diyor ve oyunlara geçiyorum. Eylül'de neler oynadım? Limbo diye bir oyun oynadım. Puzzle türünde oyunu seviyorsanız bu oyunu kesin biliyorsunuzdur. Bana da bir arkadaşım önermişti. Ve ben bayağı geç kaldım hatta oynamak için. Çok keyifli bir oyundu. Şöyle hani atmosferi çok güzel zaten. Küçük bir çocuksunuz böyle işte bayağı karanlık bir atmosferde puzzle çözmeye çalışıyorsunuz. Aynı zamanda ben şeyi sevdim oyundaki. Puzzle'lar çok güzeldi. Yani bayağı böyle zorlayıcı puzzle'lar da vardı. O yüzden ben çok sevdim. Gayet keyifliydi. Oynayabileceğinizi düşünüyorum. Başka ne oynadım? Tropico 4 oynadım sürekli. Ben bu oyunun 1, 2, 3'ünü oynamadım. Oynayan var mı aranızda? 4'ü oynadım direkt. Bu da aslında Sims gibi bir oyun. Ama bu sefer ada oluşturuyorsunuz ve adayı yönetmeye çalışıyorsunuz. Yani Sims'in politikalısı <laughs> gibi. Çok meşhur Latin Amerika liderleri var genellikle. Diktatörler de var. Hani onlardan birini seçip de oynayabilirsiniz. Ama isterseniz kendiniz de bir karakter oluşturabiliyorsunuz. Güzel de oyunun şu yanlarını sevdim açıkçası. Mesela tamamen böyle işte politika yapmanız gerekiyor yani. İşte halkın çeşitli kesimleri var.
Onların isteklerini tatmin etmeniz gerekiyor. Onların istekleri doğrultusunda hareket etmeniz gerekiyor. Seçimler oluyor. O seçimleri kazanabilmeniz gerekiyor. Bir yandan insanlara ev sağlayabilmeniz lazım. Bir yandan yiyecek sağlayabilmeniz lazım. Bir yandan ticarete dikkat etmeniz lazım. Bir yandan dış politikaya dikkat etmeniz lazım. Yani baya baya bir ada yönetiyorsunuz. O yüzden çok sevdim, yani sürekli oynadım. Son olarak Eylül'de çok fazla dinlediğim müziklerden sizlere bir Spotify listesi oluşturdum yine. Onun linkini de videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz diyorum. Ve Eylül'deki film, dizi, kitap yorumlamalarım bu şekilde diyorum. Şimdi birazcık daha genel şeylerden, Eylül'de başka neler yaptım, kanal hakkında ne tür ufak tefek gelişmeler oldu, onlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Videonun bundan sonrası birazcık daha sohbet niteliğinde olacak. O yüzden eğer ilginizi çekmiyorsa tam şu an kapatabilirsiniz. Eylül'de başka neler yaptım onlardan bahsetmeye çalışacağım. Bir kere ben Eylül ayında çok fazla YouTube videosu izledim. Çünkü itiraf etmek gerekirse ben kanalı açmadan önce yerli YouTube kanallarını neredeyse hiç izlemiyordum ve çoğunu da bilmiyordum. Yani en en popüler isimleri biliyordum ama onların da videolarında bana hitap eden yoktu. O yüzden böyle YouTube izleyicisi değildim. Yani sadece yerli YouTuber'lar için geçerli değil bu. Genel olarak öyle deli gibi YouTube videosu izleyen bir insan değildim. O yüzden şu an hani bir şekilde ben de bu topluluğun bir yerden bir parçası olduğumu düşündüğüm için hani keşfetmeye çalışıyorum. Başka ne tür kanallar var? Bazen <laughs> çok saçma içeriklere de denk gelebiliyorum ama bazen oldukça kaliteli içeriklere de denk gelebiliyorum. Mesela muhtemelen hepiniz biliyorsunuzdur ama ben geriden geldiğim için yeni keşfettim. Barış Özcan'la mesela onun videolarıyla tanıştım. Gerçekten çok şaşırdım çünkü bence Türkiye standartlarının çok üstünde bir içerik ürettiğini düşünüyorum ben. Hem içerikleri çok dolu dolu, çok faydalı, hem videoları çok kaliteli, hem üslubu, anlatması ben oldukça beğendim açıkçası. Hani Türkiye'de böyle bir YouTuber olması bence gerçekten çok hoş bir şey. Eğer hala bilmiyorsanız mutlaka onun videolarına göz atın derim. Onun dışında çok böyle hani fenomen olmuş son zamanlarda. Genellikle sizin önerdiğiniz kişilere baktım böyle. Ha bu arada bu Ask.fm var ya, Aşk FM diye de bilinen. <laughs> Orada Eylül ayı boyunca çok fazla böyle soru cevap oldu. Ben aslında orayı hiç sevmiyordum, o platformu, ama çok işlevsel olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer bilmeyenler varsa bilmiş oldular böylelikle. Gelip oradan soru sorabilirsiniz. Çok interaktif oluyor. Yani sürekli böyle sanki sohbet edermiş gibi bana sorulan soruları sürekli cevaplıyorum. Ve artık böyle takipçilerle sohbet edebileceğimiz bir platforma dönüştü neredeyse. Çok hoşuma gidiyor. O yüzden orada mesela bana çeşitli öneriler geliyor. Şunu izledim mi, bunu izledim mi diye. Hemen açıyorum, bakıyorum.
Ve işte bazen tam o anda saçma videolara ve insanlara <laughs> denk gelebiliyorum ama olsun. Hepsini tanımak ve bilmek gerekiyor diye düşünüyorum. Son olarak kanalla alakalı küçük bir şeye değinmek istiyorum. O da şu ki ben bunu birkaç kez daha dile getirdim ama tekrar dile getirmek istiyorum. YouTube benim işim değil. Tamamen eğlendiğim için ve video çekmek istediğim için video çekiyorum ama Eylül ayında buna birazcık azalma oldu. Çünkü burası da artık sanki yapmak zorundaymışım gibi bir alana dönüştü. Yani şöyle ki YouTube benim için ne anlama geliyor onu söyleyeyim size. Günlük hayatta zaten her şeyin sorumluluğu var hepimizin üzerinde. Pek çok şeyin sorumluluğunu alıyoruz. YouTube benim için bu sorumluluklardan tamamen kaçabildiğim ve hiçbir şekilde sorumlu olmadığım, yapmak zorunda olmadığım bir alan. O yüzden zaten bu kadar keyifle ve bu kadar sıklıkla ben video çekebiliyordum ama şu an biraz şeye dönüştü. Sanki ben yapmak zorundayım, sanki bir şeyin böyle son tarihi var ve ben ona yetiştirmek zorundayım videoyu gibi bir algı oluştu. Bu algıya dair bir sadece şikayet demeyeyim ama sıkıntımı dile getirmek istiyorum. Hani böyle düşünmeyin çünkü hakikaten bu konuda sıkıştırıldığım noktada hiçbir şekilde video çekmek istemiyorum. Bunu söylemek istedim sadece ve diğer değineceğim şey ise Eylül'de bir video yükledim ve sildim. Onu açıklığa kavuşturmam lazım artık. Çünkü bazıları meselenin ne olduğunu bilmiyor. Herkese bildirim gitti ama video yok, ne oldu diye soranlar oldu. Bu konunun da burada kapanmasını rica ediyorum sizlerden. Ben başka biriyle video çektim ve olumsuz yorumlardan dolayı silmedim videoyu. Her videoda olumsuz yorum geliyor. Hakikaten yarısı dislike olan video da var. Neden onu silmedim de bunu sildim? Çünkü gelen yorumlar sadece hakaret değil, başka türlü yorumlarda artık beni aştı ve yanımdaki insana da ulaştığı için kontrolden çıkmadan, hani başka boyutlara ulaşmadan ve yanımdaki insana da zarar verecek noktaya gelmeden müdahale etmek isteyip sildim. Aslında elbette ki ben kanalı açınca ne tür şeylerle karşılaşabileceğimin farkındaydım. Bunun farkında değilim diyemem. Ve hani mızmızlanıyor değilim. Yani öyle çok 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 aşırı rahatsız edici, beni böyle çileden çıkarıcı bir durum da söz konusu değil zaten. Hani bunu anlatmamın tek bir sebebi var. O da şu ki olumsuz yorumlar veya olumsuz eleştiriler benim bir videoyu silmeme sebep olmaz. Eylül ayı için söyleyeceklerim benim bu kadardı. Dediğim gibi bu videolara bir isim bulursanız çok mutlu olurum. Hep beraber bir şeye karar verirsek gerçekten çok güzel olacağını düşünüyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.